Ne oluyor?
Soap'u helikoptere götürmemiz lazım. Herkes iyi mi?
O ne ya?
Do whatever this man says. Yuri, balkonda pozisyon al. Doktora zaman kazandırmalıyız. Gözlerinizi avludan ayırmayın.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Avluya girdiler, vurun şunları.
Bugün Call of Duty'nin yeni bir bölümündeyiz.
Soap'u götürmemiz için onları püskürtmemiz gerek.
Ee, ne oldu lan Soap'a? Yani Call of Duty'nin yeni bir bölümündeyiz. Ee, buradan başlıyoruz çünkü önceki görevin neredeyse bitmişti. Çekmeye gerek duymadım. Daha doğrusu videonun ortasında durmuş. Ben de mecburen buradan yapmak zorunda kalıyorum. Çok özür dilerim o video için. Ya
Doktor öldü.
dur.
Yuri, yardımın lazım.
Ne yapacağız? Yatı yok daha neler. Abi acıdım lan adam. Of, Price orada bir headshot.
Ben de. Yuri benimlesin. Yuri buraya.
Lütfen hayvan gibi girmeyelim. Kırma. Kırma, kırma. Yazık günah. Bu ülkenin parasıdır o lan.
Avluyu geçmemiz gerek.
Daktan olaydı diyorum şimdi. O kaç metre ileriden öyle salladı silahı, ben öldüm.
Yuri benimle.
üç, iki, bir.
Avluyu geçmemiz gerek.
Geberdi bu. Ha. Ne, ne, ne?
Yuri benimle. Avluyu geçmemiz gerek.
Price gel lan.
Rus insansız uçağı üstümüzde.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.